Zaten beni bir şey oluyor. Beni zaten şey yapıyor.
Günde rahat bir üç dört kilometre yürüyüp otuz beş noktada karşıma çıkan kedi, köpeklere belli noktalara, ııı, yani mama ve su koyuyorum. Öyle elimden geldiğince yürüyerek hayvanlara yardım ediyorum. Sokak hayvanlarını besleme, işte, ııı, evdekileri beslemeyle artık evdekilerin mamasıyla, ııı, işte, dışarıda gördüğümüz bahçeye gelenlere bir avuç bir avuç vermeyle öyle iyice arttırdık. Valla genel olarak iyi tepki alıyorum ama yani garip şekilde kötü tepki aldığım aldıklarım da oluyor. İşte, mama koyduğum yerlere, işte, "Buraya koyma, hayvanlar çoğalıyor, hayvanlar, işte, pisletiyor." gibi laflar geliyor. İşte, umursamıyorum. Ben gelen, eee, iyi tepkilere bakıyorum. Çok insan dua ediyor, çok insan, eee, yardımcı olmaya çalışıyor. Öyle, genel olarak iyi tepki alıyorum. Bazı yerlere, yani kendi koyduğum yerlere, eee, kendi mamamın haricinde farklı mamalar da görüyorum. Öyle, eee, işte, mamaların yanına yemekler, kalan yemekleri, eee, bir kaba koyup insanlar oluyor. Yani illaki mama değil. Tabii ki de artan yemeklerimizi de koyarsak hayvanlar onları da tüketiyor. Yani güzel, etkileşim de oluyor. Çok iyi dostlar, çok güzeller yani, yani çok masumlar. Yani kesinlikle hiçbir kötü tarafları yok. Sevmeye engel olacak hiçbir tarafları yok. Bence çocuklarımıza, ııı, küçük yaştan hayvan sevgisini öğretip hayvanlarla yaşamayı öğretmeliyiz. Hayvanlarla ve doğayla. Kedilerimiz birkaç kez, ııı, balkona girdiğini görünce, ııı, e en başta bir merdiven yapalım dedik, rahatça çıkıp tırmansınlar diye. Sonradan, ııı, bir de rahat yatmaları için döşek koyduk ve, ııı, minderler koyduk, artık halımızı koyduk. Iıı, sonradan mamamızı da koyduk. Bu sefer kış gelince de artık hayvanlarımız üşümesin diye bir de balkonumuzu kapattırdık. En azından rüzgarı kesip şey olsun diye.
Eee, kedilerimizin artık burası bir yani ya, kedi evi oldu burası artık. Mahallenin birçok kedisi buraya gelip birlikte yatıyorlar. İşte yiyorlar, içiyorlar. Öyle. Hayvanlarımız üşümesin diye e, balkonumuzu kaplattık. İşte soğuklardan, rüzgardan korusun diye burada güvende yatıyorlar.